Kasım 2021'de emekliye ayrılan doktor lakaplı 125 cc, 250 cc, 500 cc dünya şampiyonalarında ve MotoGP'de şampiyon olan motosiklet pilotu kimdir? A. Ayrton Senna. B. Tiger Woods. C. Valentino Rossi. D. Toprak Razgatlıoğlu. Evet. Motosiklet deyince.
Motosiklette ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Telefon jokerlerimizi görelim.
Evet.
Yonca Özdemir, İpek Yüksel, Şafak Deniz, İsa Giller.
Efendim o da bir motosiklet meraklısı olan kızım İpek Yüksel.
İpek de biniyor mu motora?
Biniyor, biniyor evet. Biraz küçük bir motoru var ama o da çok meraklı. Babasının yolundan geliyor.
İpek iyi akşamlar. Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Oktay Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Evet. Babanız bir soruda takıldı. Bunu bilse bilse İpek bilir dedi.
Tamamdır.
Sizi aradık. Umarım yardımcı olacaksınız.
Umarım bildiğim yerdendir.
Umarım. Evet, şimdi 30 saniyeliğine babanızla ve soruyla sizi yalnız bırakıyorum ve süreniz başladı.
Kasım 2020'de emekliye ayrılan doktor lakaplı 125 cc, 250 cc, 500 cc dünya şampiyonalarında ve MotoGP'de şampiyon olan motosiklet pilotu kimdir? A. Ayrton Senna, B. Tiger Woods, C. Valentino Rossi, D. Toprak Rüzgarlıoğlu. Dünya şampiyonalarında ve MotoGP'de şampiyon olan motosiklet pilotu.
Şıkları bir daha alabilir miyim baba?
Neyi?
Şıkları bir daha söyleyebilir misin?
A. Ayrton Senna.
Maalesef, maalesef süremiz yetmedi.
Evet, evet. %50 joker hakkımı lütfen kullanayım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi.
Evet.
Yanlış olan iki cevap devre dışı kalacak. C. Valentino Rossi, D. Toprak Razgatlıoğlu.
Cevap veriyorum. C. Valentino Rossi. Son karar.
Çünkü Toprak hala devam ediyor ve en parlak.
Razgatlıoğlu evet devam ediyor. En parlak pilotumuz.
Evet.
Allah yolunu açık etsin.
Barajı geçtik.
<sighs> Nefes alabilirim artık. <laughs> En azından süre derdimiz kalmadı.
Evet.
Fakat en büyük hedefim şu yarı yarıya joker hakkını kullanmadan buraya gelmekti ki en azından bir soru garanti olsun diye.
Ya. Evet. Evet, maalesef kullanmak zorunda kaldık onu. Sadece seyirci jokerimiz kaldı.
İnşallah bildiğimiz yerden gelir.
Onun dışında tabii barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Evet. Evet.
Ve biraz evvel söylediğiniz üzere süre sınırımız da kalktı.
Kalktı, evet.
Sırada 100 bin lira değerindeki 8. soru var. Soru geliyor. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nce Ekim 2025'te Veli Efendi Hipodromu'nda düzenlenen açık arttırmada 15 tay arasından rekor fiyatla en pahalıya satılan tayın fiyatı hangisi olmuştur? A. 10 milyon 500 bin TL. B. 25 milyon 500 bin TL. C. 50 milyon 500 bin TL. D. 100 milyon 500 bin TL.
Şimdi Ekim 2025 çok yakın bir tarih. Dolayısıyla yani bu böyle medyaya çıktığına göre, duyulduğuna göre iyi bir, yüksek bir fiyat olmalı ki burada soru olarak da sorulsun. Yani aksi takdirde yani 10 milyon gibi bir fiyatı düşünmüyorum bile. Çünkü çok az geldi.
Az mı geldi size?
Yani bugün bu at yarışı piyasasında çok daha yüksek fiyatlarda atlar olduğunu biliyorum. Ayrıca gerek jokeylerin gerek at sahiplerinin çok daha büyük paralar kazandığını, bir gazi koşusunun çok çok yüksek para getirdiğini biliyorum. Yani bu şeyler ışığında ben bunun 25 milyon veya 10 milyon olacağını asla düşünmüyorum. Bunun 50 milyon ya da 100 milyon olacağını düşünüyorum. Böyle bir rakam olduğunu düşünüyorum. Ama tabii 4 şık arasından bunu bulmak biraz zor. Bana en yakın gelen 50 milyon. Şimdi tabii Çift joker hakkımı kullanıp da 50 milyon desem ve yanlış çıksa acaba 25 milyon mu derim, 100 milyon mu derim? Onu da bilemiyorum. Bu aşamada acaba seyircilerimizin bu konudaki fikri ne olabilir? Yani kaç kişi at yarışlarıyla ilgilidir?
Seyircilerimize soralım isterseniz ama söylediklerinizden biraz etkilenmiş olabilirler mi diye düşünmeden de edemedim.
Evet, evet. Onu fazla o zaman şey yapmayalım. Biz seyirci, yani evet, bence seyirci joker hakkımızı bir kullanabilir miyiz efendim?
Siz bilirsiniz ama isterseniz bir fikir alalım. Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum.
Son kararım.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nce Ekim 2025'te Veli Efendi Hipodromu'nda düzenlenen açık arttırmada 15 tay arasından rekor fiyatla en pahalıya satılan tayın fiyatı hangisi olmuştur? A. 10 milyon 500 bin TL, B. 25 milyon 500 bin TL, C. 50 milyon 500 bin TL, D. 100 milyon 500 bin TL ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet seyircilerimiz %50'lik bir oranla C şıkkını işaretlemişler. 50 milyon 500 bin TL demişler.
Ben yanlış da olsa değerli seyircimizin fikrine katılıyorum. Çift joker hakkımı da çift cevap hakkımı da kullanmıyorum. Onlar için C 50 milyon 500 bin lira diyorum. Son kararım.
Şimdi herkes hemen bütün sosyal medyadan veya işte öğrenebileceği her yerden bu atın hangisi olduğuna bakıyor eminim.
Umarım seyircimiz bunu duymuş, dinlemiştir. Cevap da doğrudur. Evet.
Hiç tahmin etmediğimiz yerden geldi.
Evet, tahmin ettiğim bir yerden geldi.
Ama ben biraz evvel biraz sizi uyardım. Biraz seyirciyi yönlendirdik mi acaba dedik.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Sizin kendi mantığınız doğrultusunda.
Biraz
Çift cevap joker hakkını kullansaydık belki de 10 milyon 500 bin derdik. Niye kullanmadık?
demeyecektim.
Öyle mi demeyecek miydik?
Evet. Yani 50 milyon ve 25 milyon diyecektim. Yani 10 milyon çünkü bana gerçekten bu piyasa için çok iyi bilmiyorum ama biraz düşük gelmişti. Yani 10 milyon demezdim.
Peki. Teşekkür ediyorum. 50 bin lirayla uğurluyoruz sizi.
Ben teşekkür ederim efendim.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.